Merhabalar arkadaşlar. Prenses Lara T V kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi kum boyama yapacağım. Ama videomuza başlamadan önce bu videom için beş yüz elli üç like bekliyorum. Ş-, kanalıma like atıp abone olun. Olduysanız şimdi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi açtık ve bunların içine, e, yaptığımız şeyleri koyacağız. Şimdi çok güzel a-, altı renkli var. Arkadaşlar biliyor musunuz? Üç tanesi yedek gelmiş ve L harfinde. Neyse. Şimdi biz şunu alalım. Hmm. Şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi böyle bir unicorn seçtim. Şimdi biraz zor olacak bu iş ama sizin için yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle çıkardık. Şimdi dökmeye başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yaptık. Şöyle çok güzel oldu değil mi? Evet. Şimdi o zaman bu güzel rengimizde. Evet arkadaşlar, sanırım açılması biraz zor olacak. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle çıkardık. Göstereyim böyle. Şimdi boynuzumuzu ve saçımızı yapıyoruz. Kalbimizi de yapacağız. Şöyle. Evet, yaptık arkadaşlar. Şimdi şöyle parmağımızla yayıyoruz. Güzelce ne?
Evet, güzelce ne yaydığımıza göre. Şunu da birazcık şöyle. Tamam, şimdi döküyoruz. Bakın arkadaşlar, çok güzel oldu. Arkadaşlar ben işimi bitirdim. Bakın. İnşallah siz de beğenmişsinizdir böyle. Çok güzel yaptı <laughs> arkadaşlar. Bu biraz komik oldu. <laughs> Ama bakın en azından bu ikisine puan verin. Ama bunun için emeğime düşük puan vermeyin. Sizi seviyorum canım arkadaşlarım. Bir dahaki videomda görüşürüz.